Arkadaşlar seviyorum dediğinde dönen burçlar var, dönmeyen burçlar var, dönemeyen burçlar var, zorunlu olarak dönüp tekrar dönmek isteyen burçlar var. Sizlere bunları anlatacağım. İnsanlar çünkü merak ediyorlar, seviliyor muyum, sevmiyor muyum diye. İkizler Terazi Kova burcuna <laughs> seviyorum dediğinde, yani dedi ya hani seviyorum dedi. İkizler Terazi. <laughs> Belli eder mi İkizler Terazi Kova sevdiğini? Kesinlikle cesaretleri var, özgüvenleri var, kendilerine güveniyorlar, zeka olarak kendilerine güveniyorlar, karakter olarak kendilerine güveniyorlar. Az bir cesaretle de sevgisini gösterirler. İkizler Terazi Kova burcu yurt içinden, yurt dışından, nereden olursa olsun sevdiğine ulaşmak konusunda gerçekten ulaşmak ve sevdiğini coşkuyla söylemek, güzel şeyler söylemek. Bu var İkizler Terazi Kova'da. Çünkü İkizler Terazi Kova burcu diğer burçlara göre, astrolojide bana göre değil, gerçekte de bu böyle, daha uyumlular. Yani uyumlu olmaya çalışıp uyumlu olma kapasitesi olan, uyumlu olma düşüncesi olan burçlar. İkizler Terazi Kova. Kendisiyle ilgili, kendi hayatıyla, kendi sorunlarıyla, kendi kompleksleriyle daha barışıklar. Senin de komplekslerini, senin de fikirlerinde ve düşüncelerinde veya davranışlarında bir yanlışlar varsa, bir eksiklikler varsa onu da o şekilde kabullenebilirler. İkizler Terazi Kova. Ama uyumlu ilişkiyi uyumlu bir şekilde sürdürmek isterler. Oğlak, Boğa, Başak. Bunlar sevgisini en gösteremeyen burçlar bunlar. Dönemiyorlar da, yolunu da değiştiremiyor, rotasını da değiştiremiyor. Bir yere girmiş, bir evliliğe girmiş Oğlak, Boğa, Başak. Sevgisini göstermekte onlarda o şu yok. Seni seviyorum. Oğlak, Boğa, Başak sevgisini başka şekillerde göstermek istiyor. Başka hareketlerle, başka davranışlarla. Şimdi o zaman nasıl anlayalım yani? Seviyor mu, sevmiyor mu? Bu anlamda sizi en çok zorlayacak, hani seviyor mu, sevmiyor mu acaba? Acaba ben kafayı mı yesem? Kafayı mı yemesem mi? Delirsem mi, delirmesem mi? Doktora mı gitsem acaba? Psikoloğa mı gitsem? Bu beni seviyor mu, sevmiyor mu? Kafa gitti. Sevgisini göstermek konusunda bir yay, iki koç, aslan sevgisini öyle bir zamanda, öyle bir anda gösterir ki inanamaz. Koç kadını ve yay kadının seni istediğinden, arzu ettiğinden, sevdiğini anlamaman mümkün değildir. Anlarsın. Anlamıyorsan zaten sevmiyordur. Seninle ilgili değildir konu. Bunu göstermek bakımından olağanüstüdür. Yay 1, koç 2, aslan 3. İkizler terazi yine gösteriyor. Bir de yengeç, akrep, balıklar var. Onlar da sevdiğini göstermek konusunda kendi içlerindeki komplekslerinin bir sonucu ifadesi olarak şımarmasın bu. Kafa bu. Yani duygusal olarak inanılmaz yoğun yaşar. Aşkısını, sevgisini. Ölür, dirilir. Böyle bir aşk, böyle bir sevgi yaşar. Yengeç, akrep, balık burcu. Şunu anlayın. Karşı tarafın kafası karışıyor. Seviyorsan dur. Sevmeye devam et. Söyle bunu. Karşı taraf şımarırsa o onun hatası. Yanlışı. İlgilenerek karşı tarafı mutlu edebilir. Yengeç, akrep, balık burcu. Senin ruhunla, davranışlarınla, konuşmanla, işinle, gücünle, hayalinle, duygusallığınla, sinirinle, ailenle, her şeyle ilgilenir, seninle konuşur. Seni dinler. Bunun ne kadar güçlü, bunun ne kadar olağanüstü bir özellik olduğunu bilselerdi keşke. Ama onların o korkuları ve güvensizlik duvarları onların önünde duruyor. Maalesef orayı geçemiyorlar. En mütevazı burçlar. Balık 1, yengeç 2, akrep 3. Para. Parayla işi olmaz. Kimler? Barbaros Bey öyle diyorsun da sen ya. <laughs> Öyle diyorsun da herkes parayı sever. 100.000 kere mi söyleyeceğim? Yengeç, akrep, balık burcunu parayla kandıramazsın. Parayla işi yok. Onun işi ruhla. Onun işi senin karakterinle. Yengeç, akrep, balık burcunun karşısında kötü olma. Kötüyü oynama. Kıskançlık yapma. Fitnelik, fesatlık yapma bak. Bunlar yengeç, akrep, balık burçları için tehdit. İnsanların işiyle gücüyle kıskançlık, fitnelik, fesatlık içerisinde olma. İçimizdeki ruh yengeç, akrep, balık burcu. İşte Bu ruhu seviyor. Bu ruhu sevdiği için şanslısın. 60 yaşına da gelsen sen yengeç, akrep, balık burcu için liseli bir aşıksın. Ötesi yok. Ama bakıyoruz ki Koç, Aslan, Yay burcunun kibri, bencilliği, egosu, şımarıklığı bilmem ne problemler problemler. İşte bu nedenlerden dolayı yengeç, akrep, balık burcu sevgisini göstermekte tereddüt ediyor, geri çekiliyor, bir daha geliyor ve karşı tarafın kafası karışıyor. Bu adam, bu yengeç, akrep, balık burcu beni seviyor mu diyor. Seviyor oynuyor, bir taraftan sevmiyor oynuyor. Çünkü onun da sebepleri var. Niye sevmiyor oynuyor? Acaba o beni seviyor mu? Hani sevmiyor, sen beni sevmiyorsun, sen beni sevmiyorsan ben de seni sevmiyorum diyor. Geri çekiliyor, küsüyor, kapris yapıyor, trip yapıyor. Karşı tarafta bununla ilgilenirse, hayatım işte ne oldu ya, ne oldu, ne sorun var? İşte yanlış anladım beni, şudur budur. Onunla ilgilenecek, çiçekler böcekler. Aa diyor beni seviyor diyor. Hayatları böyle gidiyor. Yengeç, akrep, balık burcu. Geliyor gidiyor, itiyor çekiyor, itiyor çekiyor. Bu itip çekmeler karşı tarafın kafasını karıştırınca bu karşı taraf diyor ya bu ne yaptığını bilmiyor diyor. Bu diyor kendinde değil. Bunun diyor kafası yerinde değil. Oğlak, Boğa, Başaksa onlar sevgisini kelimelere dökebilecek, bunu söyleyebilecek karakterde değil. Seni seviyorum, aşığım ben sana, şöyledir diyemezler. Çünkü onların da gizli bir başarısızlık korkusu var. Oğlak, Boğa, Başak'ta kendi içlerinde her şey işle ilgili, düşüncesi ve fikriyle ilgili bir eleştiriye uğramak çok korkarlar. Red durumuyla karşılaşmak, kabul edilmemek korkusu var. Dolayısıyla bunlar da sevgisini göstermek konusunda garanticiler. Zaten kafayı değiştiremiyorlar ve sevgisini göstermek konusunda en geri planda olan Oğlak, Boğa, Başak Burcu. Reddedilirse kafası korkusu onların da sevgisini coşkuyla göstermek anlamında sonlarda olmasının sebebidir. Arkadaşlar bu burçlarda bu şekilde. Teşekkür ediyorum.